Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu dersimizde arkadaşlar sigma ve pi bağları üzerinde biraz konuşacağız. Sigma bağı nasıl oluşur? Pi bağı nasıl oluşur? Bunların sağlamlıkları arasındaki fark nelerdir? Bir bileşiğin içerisinde kapalı formülü verilen bir bileşiğin içerisinde toplamda kaç tane bağ var? Bu bağlanmalardan kaç tanesi sigma'ya ait, kaç tanesi pi'ye ait? Bunu formüllerle de ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlere açıklamaya çalışacağız. İlk başta arkadaşlar videoya geçiyorum. Sigma bağları. Sigma bağları arkadaşlar sigma'nın genelde şöyle gösterimi yapılır. Şimdi organik kimyada arkadaşlar bağlanma tamamen orbitallerin örtüşmesiyle meydana gelir. Sigma bağları ve pi bağlarını karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar burada S S örtüşmesi, P S örtüşmesi, P P örtüşmesinden kaynaklanan bağ yapıları karşımıza çıkacaktır. Bunlar nelerdir? Hangi örtüşmeler hangi bağlara sebep oluyor? Bunu detaylı bir şekilde sizlere açıklamaya çalışacağım bu videoda. Sigma bağları arkadaşlar bir organik kimyada, organik kimyada bir organik bileşikte, bileşikte ilk oluşan, ilk oluşan bağ arkadaşlar, bağ sigma bağıdır. Sigma bağıdır. Arkadaşlar en uzun bağ, en uzun bağ arkadaşlar sigma bağıdır. Bağıdır. Aşağı yukarı bir nokta kırk üç angstrom şeklinde arkadaşlar bir uzunluğa sahiptir. Pi bağını kıyasladığımız zaman pi bağı e, göreceğiz birazdan. bir nokta kırk angstrom, aşağı yukarı sıfır nokta sıfır üç angstromluk bir uzunluk söz konusu. Üçüncüsü arkadaşlar S S örtüşmesi, P S örtüşmesi ve P P örtüşmeleriyle ile arkadaşlar sigma bağları oluşur. Sigma bağları oluşabilir. Bağları oluşabilir.
Hemen yanında arkadaşlar pi bağına şöyle bir bakalım. Pi bağlarında durum nasıl? İkisini karşılaştırın istiyorum. Pi bağları şu şekilde. Pi bağlarına şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar sigma bağından hemen sonra sigma bağından hemen sonra oluşur. Hemen sonra oluşur. Arkadaşlar çoklu bağlar varsa, çoklu bağ yapıları varsa, yapıları varsa orada sigma bağları, orada pardon pi bağlarından bahsedilir. Bunlara mutlaka vardır diyelim. Mutlaka vardır. Arkadaşlar bağ uzunluğu, pi bağlarının bağ uzunluğu aşağı yukarı bir nokta kırk angstrom civarındadır. Bu da sigma bağına oranla çok çok az bir farkla arkadaşlar. Sigma bağının daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. En zayıf bağ arkadaşlar, en zayıf bağ pi bağıdır. Pi bağlarıdır. En zayıf bağ pi bağlarıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> sigma ve pi bağlarından söz etmişken şunu da anlatmadan geçmeyelim. Toplam bağ sayısı nasıl bulunur? Bir bileşiğin içerisindeki eşleşmemiş elektron çift sayısı ne kadardır? Bunlarla ilgili. Aslında belli başlı kitaplarda var arkadaşlar ama e, genellikle piyasada bulunan kitaplarda bunu pek bulmanız biraz zor. Ben biraz daha basitleştirerek bir formül haline getirdim. Umarım daha verimli olur. Şimdi arkadaşlar bağ, toplam bağ sayısı nasıl bulunur? Toplam bağ sayısı nasıl bulunur? Ona bir bakalım. Şimdi bileşikteki arkadaşlar, bileşikteki her bir her bir <clears throat> atomun atomun toplam toplam değerlik elektron sayısı bulunur. Değerlik elektron sayısı bulunur. Bunu bulduk. Mesela diyelim ki A gibi bir sayı elde ettik. Arkadaşlar ikinci aşamada her bir atomun, yine bileşiğin içerisindeki her bir atomun bağ yapımında kullanılan, bağ yapımında kullanılan Toplam elektron sayısı, toplam elektron sayısı bulunur ki biz buna da B gibi bir sayı diyelim arkadaşlar. Toplam bağ şöyle bulunur. Toplam bağ sayısı arkadaşlar şu şekilde bulunur. B'den A'yı çıkartır, ikiye bölerseniz arkadaşlar toplam bağ sayısını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ondan sonra sigma ve pi bağlarında ise arkadaşlar e, toplam sigma bağı ne kadardır? Toplam pi bağı nasıldır? Onu da soru üzerinde sizlere açıklamaya çalışacağım. Bir örnek verelim. Herkesin bildiği basit bir örnek olsun. C H dört T toplam toplam kaç bağ vardır? Kaç bağ vardır? Bunlara bir bakalım. Şimdi karbon altıdır arkadaşlar. Hidrojen bir size verilir. İlk önce karbon altıya bakalım. ikiye dört. Değerlik elektron sayısı bunun nedir arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı dörttür. Değerlik elektron sayısı dört. Hidrojene bakalım arkadaşlar. bir. Değerlik elektron sayısı nedir bunun arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı birdir. Şimdi A nasıl bulunur? Ona bakalım. A'da neydi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. A'da bileşikteki her bir atomun toplam değerlik elektron sayısı bizden bulmamızı istiyor. Bakalım karbonun değerlik elektron sayısı bir tane olduğu için dört artı dört tane hidrojen var. Her birinin değerlik elektron sayısı bir olduğu için toplamda sekiz elektron. B nasıl bulunur arkadaşlar? Karbon kendini oktete mi dublete mi tamamlar? Tabii ki oktete tamamlar. O zaman arkadaşlar atomu bağ yapımında kullanılan toplam kaç tane elektronu var? sekiz elektronu var. Hidrojen kendini oktete mi dublete mi tamamlar? Dublete tamamlar. Yani bağ yapımında kullanılan iki elektronu var. O zaman dört çarpı iki diyoruz. Bu da kaç yapar arkadaşlar? sekiz, on altı elektron. Toplam bağ sayısı eşittir arkadaşlar. B'den A'yı çıkartıyoruz. on altı eksi sekiz bölü ikiden toplamda kaçtır arkadaşlar? dört bağ yapar. Toplam dört bağ yaparsa bunun kaç tanesi sigma'ya ait olduğunu nasıl bulacağız? Mesela hidrojen, hidrojen, hidrojen gerçekten de arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane bağ yaptığını görürsünüz. Toplam sigma bağı sayısı ne kadardır diye sorarsa arkadaşlar, toplam atom numarasından, toplam atom sayısından bir eksiğini ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Çıkarabilirsiniz. Eğer halka varsa arkadaşlar artı halka sayısı şeklinde ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Şimdi bunu bağlamda baktığımız zaman toplamda kaç tane sigma bağı olduğunu bulabiliriz. Toplamda kaç tane atom var? dört, bir daha arkadaşlar beş. beşten bir çıkarsa dört tane sigma bağı olacaktır. Soruları biraz daha zorlaştıralım arkadaşlar.
Bu oldukça önemli bir konu. Çünkü sorularda sürekli karşınıza çıkar. Toplam bağ sayısı, toplam elektron sayısı o şekilde örnek verelim. Mesela arkadaşlar C beş H sekizde arkadaşlar kaç tane pi sayısı kaç bağ yapar diyelim. Bağ yapar. Bunun kaç tanesi sigma bağıdır? Sigma bağı sayısı kaçtır? Kaç tane de pi bağı vardır diye soralım. Bu tarz sorular karşınıza çıkmıştır eminim. İlk önce toplam bağa bakalım arkadaşlar. Toplam bağ nasıl bulunuyordu? Karbonu tabi altı, hidrojeni de bir verir size. Karbonun değerlik elektron sayısını hemen bulalım. ikiye dört. Değerlik elektron sayısı burada ne çıktı arkadaşlar? dört çıktı. Kaç tane hidrojen de bulalım. Hidrojen bir. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı bir çıkar. A'da neydi arkadaşlar? Toplam değerlik elektron sayısı beş taneydi. beş tane karbon var. Her birinin değerlik elektron sayısı dört artı. sekiz tane hidrojen var. Hepsinin değerlik elektron sayısı bir. Toplamda ne yaptı? yirmi, yirmi sekiz. Değerlik elektron sayısı toplamda yirmi sekiz. B'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bağ yapımında kullanılabilecek elektron sayılarının toplamıydı. Karbon kendisini oktete tamamlar. Dolayısıyla sekiz tane kullanabileceği elektron sayısı vardır. O zaman beş çarpı sekiz diyorum artı. Hidrojen kendini dublete tamamladığı için dublet yapımında iki tane elektron bağ yapımında kullanılır. Dolayısıyla sekiz çarpı iki. kırk, on altı daha elli altı elektron vardır. Toplam bağ sayısını bulabiliriz. Toplam bağ sayısı nedir arkadaşlar? B'den A'yı çıkartacağız. elli altı eksi yirmi sekiz bölü iki. Toplamda kaç tane elektron oldu arkadaşlar? yirmi sekiz bölü ikiden on dört bağ yapar. Bu on dört bağ sigma sayısının toplamını bulabiliriz arkadaşlar. Toplam sigma sayısını nasıl buluyorduk? Toplam atom sayısı eksi bir artı halka sayısı. Eğer halka varsa arkadaşlar bu şekilde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Toplam atom sayısına bakalım arkadaşlar. beş, sekiz daha on üç. on üçten bir çıkar. Toplam on iki tane arkadaşlar. on iki tane sigma bağı. E toplam on dört tane de ne vardı arkadaşlar? Toplamda on dört bağdı. O zaman kaç tane pi kalır? Pi sayısı arkadaşlar. Toplam bağdan bağ sayısından sigma bağını çıkartıyorduk. Sigma bağını çıkartırsak bulabiliriz. Toplam bağ sayısı kaçtı arkadaşlar? Toplam bağ sayısı on dörttü. Sigma sayısı ne kadardı? on iki tane sigma sayısı. Dolayısıyla iki tane pi bağı vardır. Ne yaptık arkadaşlar? Hem sigma bağını bulduk hem de pi bağlarını bulduk. Şimdi karbonu açalım. Bakalım gerçekten bunu doğru yapmış mıyız? Formülümüz neydi arkadaşlar? C beş H sekizdi. Şu şekilde karbona dört bağ yaptırarak da ne yapabilirsiniz? Bunu bulabilirsiniz. beş tane karbonu çiziyorum arkadaşlar. beş tane karbon. sekiz tane hidrojen var arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Normalde on iki tane hidrojen olması lazım. Ama sekiz tane. Kaç tane hidrojen fazlalığım var? dört tane. Mesela şu hidrojeni silersek buraya bir pi bağı gelir. Şu hidrojeni silersek arkadaşlar, şu hidrojeni silersek buraya, ya da bu, bunu silmeyelim arkadaşlar. Şunu silersek bir pi bağı da buraya gelmiş oldu. Kaç tane sildik arkadaşlar? Toplamda her bir pi bağını oluşturmak için iki tane hidrojen siliyoruz. O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? dört tane hidrojen gitmiş oldu. Formül şu şekilde oldu. C, bakın arkadaşlar, hidrojen, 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 hidrojen. bir, iki, üç. Şurada da bir hidrojen var. Burada da bir hidrojen var. Burada da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir yerde bir hidrojenim daha var. Şurada. Hidrojen sekiz. Gerçekten sekiz tane. Sigma bağlarına bir bakalım kaç tane sigma var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ne var arkadaşlar? on iki tane sigma bağı, iki tane de pi bağı var. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Özellikle bunu örneklerden sonra verdim. İlk oluşan arkadaşlar karbonun mesela ilk oluşan şurada sigma bağıdır. İkinci oluşan arkadaşlar, ikinci oluşan bağ nedir arkadaşlar? Pi bağıdır. Mesela ne yapabilirim arkadaşlar? Üçlü bağda durum ne şekildedir? Onlara bir bakalım. İlk oluşan arkadaşlar sigma bağıdır. Şu oluşanlar ise arkadaşlar pi bağı. O zaman çifte bağda arkadaşlar, çifte bağda karbonların bir tane sigma vardır. Bir tane de arkadaşlar pi bağı vardır diyoruz. Üçlü bağlarda, üçlü bağlarda arkadaşlar bir tane sigma bağı, iki tane de pi bağı mevcuttur. Evet arkadaşlar, sigma ve pi bağlarının gösterimini anlatmaya çalıştık. Bir dahaki videoda inşallah rezonans ve tautomeri kavramlar üzerinde duracağız. Bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de sevinirim. Teşekkür ederim.